Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Biz PUNGGALYONG, ben Sıla.
Ben Kerem.
Ben Alpay.
Ee, genel olarak K-pop videosu çekmemizin yanı sıra e, genel olarak müzik videosu çekeceğiz ve müziklere reaction çekeceğiz.
Ee, bugünkü videoda da e, four Minute'den Crazy şarkısına tepki vereceğiz. O zaman başlayalım. Kral sakin.
Sesi çok güzel.
Hmm. Bridge güzel olmuş.
Siyah beyazlandı.
Bayağı iyi ya. Hmm.
Oha saçlara bak.
Saçları güzel olmuş. Çoraplara bak.
Ben bu kızın sesini çok sevdim ya.
Oo. Kamera efektleri bayağı iyi.
Aldı mı peki?
Kız nereden çıktı ya?
Fark ettim.
Hmm, Besti gibi. Aa, tarzı.
İyi bir şarkıydı bayağı ya.
Bayağı iyi. Sadece biraz çok fazla siyah beyaz önce. Yani tabii klip o ama.
Şey gibi, Ladida gibiydi tarz olarak. O film eski filmlerde olur diye böyle siyah beyaz etkisi falan kullanılmış.
Hmm. Bununla çok güzel kulaklık takıp takılıp şey ev temizlenir.
<laughs>